Mısınız denize girmeye? Emir Bey. Sen hazır mısın anne? Hadi o zaman gidelim, yürüyün bakalım. Haydi yürüyün bakalım.
Bir, bu, bir, bu, bir, bu, bir, bu, bir, bu.
Yürüyün bakalım hadi. Gel anneciğim, hadi yürü. Bakalım bir denize girelim bakalım. Yardım edeyim mi Emir? Gel. İn annem. İn. Bak abi gitti bile. Ay.
Oo, su soğuk.
Soğuk mu?
Dünden daha soğuk.
Emin misin? Rüya, su soğuk mu teyzeciğim?
Yok, değil değil diyorlar.
Bak değil diyor. Ha anneciğim, alışmana bağlı. Değil değil. Hadi sen de gir.
5 dakika burada, 5 dakika burada durayım, alışayım ben.
Peki hadi alış. Emir. Bak Emir giriyor Efe. Emir otur anneciğim, otur hadi.
Emir dünden hazır.
Otur, ben gelmeyeceğim, otur sen. Efe hadi gir bakalım.
Emir kaç yıldır bu anı bekliyor sanırım.
Evet. Bak o senden önce gider, dikkat et. Bak Rüya girdi bile. Üşüyor musun?
Biraz.
<gasps> Biraz üşüyormuş.
Ben de üşüyorum.
Sen de mi üşüdün birazcık? Efe ayakkabılarınız aynı sizin.
Aa, evet.
Yoksa siz kardeş misiniz?
Evet kardeşim.
<laughs> Hadi abisi gir, senden cesaret alsın. Ağlama anne, bak abi gidiyor. Git abisi hadi.
Daha gitmiyorum, alışa alışa gidiyorum.
Alışamadın mı hala?
Hayır, Efe yanıma gel, yanıma.
Efe sana bir şey diyeyim mi? Girdiğin anda alışacaksın. Anneciğim sen giremezsin. Bebekler bu kadar girebiliyor Emir. Anladın mı?
Bebek mobilleri bu kadar.
Hadi annem ilerle. Üşüme, yapma anneciğim, yapma. Ne oldu annem? Hadi abisi gir bakalım.
Gidiyorum, gidiyorum.
Hadi.
Yavaştan gidiyorum. Ama çok soğuk.
Değil değil.
Soğuk bence.
O zaman ay baksana içindeki taşlara görünüyor resmen. Ayaklarımız bile görünüyor. Tertemiz bir su.
Hatta
Baksana şurada bir amca neyle gidiyor Efe?
geçen gittiğimizde başka bir yere gitmiştik.
Çok hızlı gidiyor.
Aman ne şey kirlilikten. Bir de her yer taş, sürekli ayağımızı vurdu.
Ama bence su çok güzel. Emir sevdin mi sen de?
Bence çok sıcak.
Emir orada kaldı, girmiyor.
Ha?
Hadi annem otur.
Ben yok.
Hadi git bakalım, bekliyoruz. Bakalım Efe ne kadar gidebilecek. Bak Emir oturdu bile. Hadi Emir al taş at bakalım. Hoppa al taş at.
Anne ama çok soğuk.
Ha?
Kızım, çocuğum beni kafama atla sakın.
<laughs> Abisi şimdi sana doğru atacak. Bak Efe ne yapacağım biliyor musun? 1, 2, 3 diyeceğim. Vücudunu sokacaksın, hemen alışacaksın.
Hayır.
1, 2, Üç.
Anne hayır. Anne
Hadi. Bak vücudunu oturur.
Oturmuyor ki.
Hayır, oturur gibi yap, kalk. Hadi bir, iki.
Yapamıyorum. Bana çok soğuk.
Son kez deneyelim mi?
Hayır.
Efe deneyelim.
Soğuk geliyor ama.
Rüya bak 1, 2, 3 diyeceğim. Sanki böyle dalıyor gibi yapacaksın, çıkacaksın, hemen alışacaksın. Tam böyle gireceksin, kafanı değil ama böyle boynuna kadar, şuraya kadar. 1, 2, 3. İşte bu kadar. Şimdi sıra Efe'de. 1.
Çok soğuk.
Tamam peki peki, alışa alışa gir o zaman. Bak kardeşin alıştı bile. Sen de burada oyna, geliyor anne hemen.